Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Globalfirepower.com isimli sitede 2021 yılının en güçlü orduları listesi güncellendi. Birçok farklı metreye göre hazırlanan liste tabii ki de tartışılır. Biz sadece haberi sizlere aktaracağız. 15. sıradaki Pakistan'ın 10. sıraya geldiğini de belirtelim. Ülkemiz Türkiye bu listede 11. sıradan kendisine yer buldu. Kardeş ülke Azerbaycan ise 64. sırada yer aldı. Azerbaycan ilerleyen yıllarda mutlaka ilk 30'a girecektir. Bence 64 biraz haksızlık olmuş. Kazakistan'ın 62. sırada olduğunu görmekteyiz. Yunanistan 29, Kuzey Kore 28, İsrail 20, Suudi Arabistan, İran ve Mısır'da ilk 20 içerisinde kendine yer bulmuş. Ermenistan'ın ise 100. sırada olduğunu görüyoruz. Listede sondan 3. sırada ise ne yazık ki kardeş ve dost ülke Somali bulunmakta. Yine Makedonya'da güçsüz gösterilen ülkeler arasında. Bu sitede birçok farklı metreye göre bu sıralamanın yapıldığını da belirtelim. İlk 10 ülke kim derseniz ondan bahsedelim. 1 numara Amerika Birleşik Devletleri, 2 numara Rusya, 3 Çin, 4 numara Hindistan, 5 numara Japonya, 6 numara Güney Kore, 7 numara Fransa, 8 İngiltere, 9 Brezilya şeklinde bu sıralama gitmekte. Dediğimiz gibi 10. ülke Pakistan, 11. ülke ise ülkemiz Türkiye. Bir diğer haberimiz, Türkiye'nin Ukrayna Büyükelçisi Yağmur Ahmet Güldere, Ukrayna Savunma Sanayi Firmalarının çatı kuruluşu Ukroboronprom'un Genel Müdürü Yuri Husev ile bir görüşme gerçekleştirdi. İki ülke için önemli projeler ele alındı. Savunma sanayideki ortak adımlarla ilgili mutabakat sağlandı. Bilindiği gibi Ukrayna ile sık sık anlaşma yapıyoruz. Yakında bunun meyvelerini göreceğiz. Bir diğer haberimiz, Sarsılmaz tarafından tamamı yerli tasarım ve olanaklarla geliştirilen ve Türkiye'nin özgün ve yerli tabancası olma özelliği taşıyan SAR 9X, dünyanın en büyük silah pazarı Amerika Birleşik Devletleri'nde 2020 yılının en iyi tabancası seçildi. Bununla ilgili bir haber paylaşılmış. Yine Kars'ta gerçekleşecek tatbikat için Azerbaycan'a bağlı birliklerin intikali devam ediyor. Rusya muhalefet liderlerinden Navalny aylar sonra Almanya'dan Moskova'ya dönüyor. Rus polisi havalimanı çevresinde önlem aldı. Bazı kesimler Navalny'nin ülkeye girer girmez tutuklanacağını belirtiyor. Alexei Navalny'yi karşılamak için taraftarlarının Vnukovo Havalimanı'nda bekleyişi sürüyor. Navalny için Vnukovo Havalimanı'nda geliş salonunun kapatıldığı belirtiliyor. Ülkemizden önemli bir başarı haberini aktaralım.
Turing Kimya bor mineralinden dünyanın ilk kurşunsuz radyasyon koruma kalkanı Antirad'ı ürettiğini duyurdu. Antirad'ın 40 milyon dolarlık kurşun ithalatını sonlandıracağını ve özellikle tıp alanında ithal edilen ağır ve oldukça tehlikeli kurşun levhaların yerini hızla alması bekleniyor. Bir diğer haberimiz Yunanistan Güney Ege Bölge Vali Yardımcısı Yonis Flavaris, Türkiye dünya çapında itibarı olan büyük ve güçlü bir ülke ve Doğu Akdeniz'de bölgesel bir güç olarak geri adım atmayan bir tutum sergiliyor şeklinde bir itiraf gelmiş oldu. Bugün saat 12.35'te Kosbat Sarsat sisteminden alınan sinyale istinaden yapılan araştırmada Palau bayraklı Arvin isimli geminin ortadan ikiye bölünmek suretiyle kırıldığı bilgisine ulaşılmış olup bölgede derhal arama kurtarma çalışmaları başlamıştır. Gürcistan'ın Poti limanından Bulgaristan'ın Burgaz limanına giden Arvin gemisi için bölgede devam eden arama kurtarma çalışmalarında toplam 13 personelden şu ana kadar 3 kişi sağ olarak kurtarılmış olup geminin diğer personellerini arama işlemi devam etmektedir. Bununla ilgili daha sonra üzücü haberlerin geldiğini de belirtelim. Gemi işletmesinden edinilen bilgiye göre ikisi Rus, 10'u Ukraynalı olmak üzere 12 personele sahip Arvin gemisi uluslararası katı dökme yük kodunda yer alan ve tehlikeli yük sınıfında olmayan 2902 ton katı dökme üre yükü taşımaktaydı. Bununla ilgili Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan paylaşımda Bartın İnkumu açıklarında batan Rus bandıralı yük gemisini arama kurtarma çalışmalarına destek için görevlendirilen Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza ait fırkateyn zorlu hava şartlarında kazanın yaşandığı bölgeye doğru intikale devam ediyor. Aslında buraya intikal eden geminin bölgede bulunan sondaj gemilerini koruyan gemilerimizden biri olduğunu da belirtelim. Yine önemli bir başarıdan bahsedeceğiz. Görünmeyenler İHA ile tespit edilebilecek. Havelsan, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer risklerin tespiti ve koruyucu ekipmanların hızla alınmasına yönelik olarak geliştirdiği milli teknolojileri insansız hava aracına entegre ettiğini duyurdu. Bununla ilgili bir de video paylaşılmış. Savunma ve güvenlik uzmanı Turan Uz, resmi Twitter adresi üzerinden uçak alımına ilişkin açıklamalar yaptı. Yunanistan'ın almayı planladığı Rafale ve F-35'lerin adetleri Türkiye ile tüm dengeleri değiştirmeye yeterli değil ama İsrail ve Mısır'da dahil Doğu Akdeniz'in tümündeki genel eğilim kesinlikle rahatsız edici. Öte yandan ABD, Fransa ve İsveç ile ilişkilerimizin durumu Batı menşeli Typhoon, Rafale, F-15, F-16, F-18, Gripen gibi uçakları temin etmemizi bugün için pratikte mümkün kılmıyor. Geriye hala ilk seri üretim teslimatlarının başlaması beklenen Çin tasarımı, Pakistan üretimi JF-17 Blok 3, Rusya'ya seri üretim teslimleri geçen ay başlayan Su-57'nin henüz ortaya çıkmamış ihracat modeli Su-57E kalıyor. Gelecekte ihraç edileceği söylenen durumu hala belirsiz Çin ürünü FC-31 de var. Bunlardan 2 filo 40 adet teslim alınması da eğitim, tüm altyapının kurulması, Türk NATO sistemlerinin entegresi gibi nedenler oldukça maliyetli, 6 ila 8 sene sürebilir, milyarlarca dolar ilave maliyet getireceğini dikkate alırsak seçimin zorluğu anlaşılıyordur. Bir de teorik olarak Birleşik Krallık'tan kiralık veya ikinci el Eurofighter Typhoon alma seçeneği kalıyor ki günümüzde pratikte mümkün değil şeklinde değerlendirmeler yaptı. TİKA'dan bir haber aktaralım. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Afganistan'ın batısındaki Herat vilayetinde Batı Afganistan bölgesine hizmet veren yegane ihtisas hastanesi olan Herat Müflih Bölge Çocuk Hastanesi'ne tıbbi donanım desteğinde bulunduğunu açıkladı. Buna ilişkin fotoğrafları görmektesiniz. Malzemenin teslimi için düzenlenen törende konuşan Herat Vali Yardımcısı Nur Ahmet Haydari, TİKA'nın çeşitli sahalarda projeler icra etmekte kalmayıp aynı zamanda Türk ve Afgan halklarının dostluğunu pekiştirdiğini söyledi. Haydari 110 personele ve 100 yatak kapasitesine sahip hastanede günlük 250 civarında yeni doğan hastaya hizmet verildiği belirtildi. Teknik donanım ve tıbbi malzeme eksikliğinin verimli ve etkili hizmet verilmesine engel olduğunu ifade eden Haydari, TİKA tarafından yapılan yardımla hastanenin sorununun giderildiğini vurguladı. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.